Karamürsel Belediyesi siz vatandaşlarımıza hizmet üretmeye devam ediyor. Mobil tahsilat uygulamamız sayesinde çalışanlarımız hem esnafımızın hem de evinden çıkamayan mükelleflerimiz için bu uygulamayı geliştirdi. Bu uygulama sayesinde kağıt israfı yapmadan doğamızı korumaya katkıda bulunulmaktadır. Mükelleflerimizin vergileri tahsil edilip dekontları cep telefonlarına kısa mesaj ve mail olarak gönderilmektedir. Karamürsel Belediyesi her zaman teknoloji ve doğa dostu uygulamalarıyla siz halkımıza hizmet etmeye devam edecektir. Bizi takip etmeye devam edin.